Yaptığının farkındasın değil mi?
Farkındayım. Farkındayım.
Canım sen boşanalı bir hafta oldu. Tanımadığın bir adamla evlenecek misin? Ne yapacaksın?
Gonca saçmalama. Tabii ki evlenmeyeceğim.
Ee, yani hobi olsun diye mi çağırdın adamları?
Kerem o istemeye basacak.
He, yani aşık Kerem senin başkasıyla evlenmene izin vermeyecek, onu diyorsun.
Yani aşkından değil ama gururuna yediremediği için, ondan boşanır boşanmaz başkasıyla evlenme fikrini kendine yediremediği için gelecek ve istemeye basacak.
He. Tamam, plan çok güzel. Bayıldım, harika. Kerem gelmezse ne olacak peki?
O iki arada bir derede ben bunu da düşündüm. Kerem gelmezse B planı devreye girecek.
B planı. Neymiş bu B planı?
İki eli kanda da olsa çalışacak bir plan. Basit ama etkili.
Hop! Kadir abi! Kadir abi! Bekle bekle abim. Bekle.
Hayırdır, ne oluyor ya?
Abicim sorma. Mevzu çok mühim.
Ya senin nasıl bir mühim mevzun olabilir ki?
Abicim bu akşam Ayşe'yi istemeye geliyorlar. Sabriye mukayyet ol. Ne kendi başını ne Rıza abimin başını derde sokmasın.
Peki Sabri'nin haberi var mı bundan?
Orasını ben bilmem abicim. Söylemesi benden, zapt etmesi senden artık.
Ulan ne bitmez çilem varmış benim ya. Ya bu kızın ne acelesi var ki Allah Allah ya. İnsan biraz bekler. Biz de rahat bir nefes alırdık.
Vallahi abicim sen Sabri'yi zapt et. Başka bir şey demeyeceğim. Yoksa Rıza abim hepimizin birden immünü öyle bir sıkar ki oksijenimiz yetmez. O rahatsız nefesi de alamayız. Tamam mı abicim?
Tamam tamam. Bakarım ben bir çaresine, tamam.
Hı. Bak ben insani görevimi yaptım. Kim yapar ya bunu abi? Bir kıymetimi bilin artık ya. Ölsem üzülürsünüz ha. Ha.
Ayşem, nasıl oldun, güzel mi? Sen her halinle yakışıklısın Sabri. Bak ya. Bak laflara bak. Nereden buluyorsun sen bu lafları ya? Ayşe? <clears throat> Alo, Ayşe, Ayşem.
Heh, alo Sabri, ne yapıyorsun?
Ayşem. Ben de tam seninle sohbet ediyordum ya.
Ben... Ee, Sabriciğim sen istiyorsan benimle sohbetine devam et, ben kapatayım.
Yok yok şey o, ben kafam karıştı bir anda öyle sen şey yapınca, yoksa. Canlısı varken yani sen söyle ha söyle.
Sabri, akşam beni istemeye geliyorlar.
Ya hayır ya. Ya hayır ya, hayır ya. Kerem değil mi? Kerem değil mi? O itin tadı damağında kaldı değil mi? Kerem değil mi?
Of Sabri saçmalama, bir kendine gel. Kerem niye bir daha istesin beni? Kerem değil tabii ki.
Nasıl Kerem değil? Ayşe ben daha yeni bir tanesinden kurtuldum. Bak ikinci ayrılığa ben dayanamam. Ayşe kim o zaman? Söyle kim?
Almanya'dan görücü geliyormuş. Şu an yoldalar.
Gitsin. Gitsin geri gitsin. Ben alırım biletini ya. Almanya'da geldiyse gitsin ya. Bana ne ya?
Gidemezler Sabriciğim. Bak şu an yoldalar, geliyorlar uçakta. Geliyor yani Türkiye'ye geliyor. Sabri, bu akşam onların beni istemesini engelle, gerisini ben hallederim, tamam?
Tamam Ayşe sen bunu kapat tamam. Kapat.
Na, ne yapayım?
Kapat kapat, benim plan yapmam lazım hadi.
Ah, kapattı.
İyi. Ne dedi? Ne oluyor şimdi?
Yani kapat ben bir plan yapayım dedi ama bakalım.
İnşallah, inşallah bu B planına kalmazsın yani Sabri'ye kalmazsın. Ama yani en olmadı evlenirsin adamla canım, ne olacak yani?
Üf, Gonca saçmalama ya. Tabii ki işe yarayacak. Ayrıca Sabri ile evlenirim daha iyi.
Sabri yavaş yavaş bu hikayenin ana karakteri olma yolunda ilerliyor mu? Sabri'nin yolu gibi.
Evet, lens değiştirdim. Hazır mıyız? Bitti mi muhabbetiniz?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yelda teyzeciğim çok meraktayım. Mesajınızı alır almaz geldim. Anlatsanıza.
Ay canım benim ya. Aslında ben bu meseleye hiç karışmayacaktım. Hiç girmeyecektim ama bugün Melahat geldi. Kerem'le Ayşe'yi barıştırmak istiyormuş. Galiba Ayşe Kerem'e hala aşık ve belli ki Kerem'i unutması da çok kolay olmayacak. Biliyorsun Ayşe daha önce Kerem'in aklını çelmişti. Canım benim. Sen bu süre içerisinde hep Kerem'in yanında ol, olur mu? Böyle arkadaşça, dostça ama çok da üstüne gitme. Böyle Ayşe onu bunalttıkça sen ona nefes ol. Çünkü yani Kerem biliyorsun aşkına rağmen özgürlüğünü seçti. Ay ayol çocuğum böyle kendi olmak istiyor, özgür olmak istiyor. E bu da ne demek oluyor? Yani bir kadın ona özgürlüğünü verirse onun kalbini kazanır. Değil mi ama?
Yelda teyzeciğim siz biliyorsunuz ben her zaman Kerem'in yanındayım. Ama siz de çok merak etmeyin çünkü Ayşe'nin bu saatten sonra Kerem'in aklını karıştırabileceğini sanmıyorum. Kendini yamayacak başka birini bulmuş çoktan.
A, n- n- nasıl yani?
Yelda teyzeciğim Ayşe'yi istemeye geliyorlarmış. İnanabiliyor musunuz? Yani şirkette duymayan kalmamış. Herkes de duyurmuş. Yani çok içten söylüyorum. Umarım her şey Ayşe'nin gönlüne göre olur da o da bizim hayatımızdan sonsuza kadar çıkar gider.
Hı?
Hah, Kerem Bey, e, Yekta Bey geldi. Odanızda sizi bekliyor.
Yekta Bey mi? Tamam sağ ol. Yekta Bey, bu ne sürpriz.
Umarım güzel bir sürpriz olmuştur.
Güzel tabii. Buyurun oturun.
Evet.
Şirketle ilgili bir durum mu?
Yok yok hayır hayır. Ee, ben buradan Asya ve Uzak Doğu'daki iştirakçilerimizi ziyarete gideceğim. Gitmeden önce de seninle son bir kez sohbet etmek istedim.
Ne güzel, çok mutlu oldum.
Aslında sohbetten çok ben sana bir hediye vermek istedim.
İyice meraklandım.
Kariyerimin ilk yıllarından beri bazı deneyimlerimi, bazı anekdotları ve alıntıları bu deftere not aldım. Ve artık bu defter senin.
Yekta abi, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, çok teşekkürler. Çok incesiniz.
Bir şey değil. Yani üniversiteden mezun olduğumda iktisat hocam verdi bana bu defteri. Çok işime yaradı gerçekten. Sonrasında da ben bütün deneyimlerimi, tecrübelerimi, bazı alıntıları bu deftere kaydettim. Ama bugüne kadar bu defteri kimseye vermek içimden gelmemişti. Senin işine çok yarayacağı için sana vermek istedim. Artık o defter senin Kerem.
Çok özel bir hediye bu.
Bundan sonra da defterin devamını sen doldur ve senin gibi hak eden birisine devret.
Hiç merak etmeyin. Hakkını vereceğim.
Peki. Görüşürüz.
<laughs> Yekta Bey, çok sağ olun tekrardan.
Ha bu arada başın ne zaman sıkışırsa tesadüfen bir sayfayı aç ve oku. Mutlaka sana faydası olacak bir şeylerle karşılaşacaksın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Her zaman öngörülemez ol. Rakibin ne yapacağını asla tahmin edemez. Dinlenirken çalışıyor gibi, çalışırken dinleniyor gibi görün. Zayıfken güçlü, güçlüyken zayıf gibi görün. Düşman seni uzakta bekliyorsa sen onu kalesinde vur. Bazen olunacak en avantajlı yer fırtınanın tam göbeğidir. Bro, çekim bitti mi?
Heh, bitti abi.
Ee, Ayşe nerede?
Ee, giyiniyor odada.
Şimdi kendine bir paravan bul da saklan bakalım.
Abi kız. Neyse.
Ne yapıyorsun? Kerem kapıyı, kapıyı çalsana.
Çok pardon gerçekten. Ama şirket benim ya. Kapıyı çalmam gerektiğini düşünemedim.
Hmm. Ne istiyorsun? Çekim uzatacaksan kusura bakma ama çıkmam lazım. Bak eşyalarımı falan her şeyimi hazırladım.
Yok canım, yapar mıyım öyle şey? Mutluluklar dilemek için geldim.
Teşekkür ederim. İyi söyleyeceğim bittiyse çık.
Bir tek şeyi merak ediyorum. Sen görücü sevmezdin. Şimdi koşa koşa gidiyorsun. Hayırdır?
Gördüğüm kadarıyla sen de hazırlanmışsın. Galiba çıkıyorsun erkenden. Daha hava kararmamış. Son aşkın modamuyu erken mi terk ediyorsun Kerem? Hayırdır?
Akşam bir görüşmem var. Ona hazırlanacağım.
Aa, hiç şaşırmadım. Şimdi beni istemeye geliyorlar ya. Aman hemen randevu ayarla kendine. Tamam mı? Ç- çıkar mısın artık lütfen?
He, son bir şey daha.
Hı.
Kahveleri dağıtırken kaçmaya kalkma sakın. Bir daha benim gibi enayi bulamazsın.
Soğuk espri. Çıkar mısın artık?
Tekrardan mutluluklar.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?